Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Öznur haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Öznur haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla, Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Öznur haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Öznur haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan halkışla ben saçını kuruttuysan Öznup haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun Memisler gibi koktun Öznup haydi şimdi uykuya